Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Düşündüren sorular ve çözülmesi gereken sorularda arkadaşlar bir videomuzun daha başındayız. Şimdi bugünkü sorularımız arkadaşlar, bugün bir tane daha ekledim ve dört tane soru yaptım arkadaşlar size. Bunlar üçgenle ilgili tabii ki arkadaşlarım. Üçgenleri şöyle güzel bir tekrar amaçlı güzel sorularımız var. Ve görmemiz bakalım nasıl ilerledi mi, yoksa stabil mi, yoksa soru çözmüyor musunuz? Onu burada ölçeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuz sevgili arkadaşlarım açı sorusu ama burada e, iki tane kenarımızın arasındaki bağıntı verildi. Bu bağıntıdan yola çıkarak açımızı bulacağız. E, birkaç tane açı değerimiz var tabii. İkinci sorumuza bakarsak arkadaşlar, e, bir tane uzunluk verilmiş, iki tane eşitlik verilmiş, açılar verilmiş. Bizden A D'yi istiyor. Bu da güzel bir soru. İçinde yok yok yani bu sorunun da. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada da yine iki kenar arasında bağıntı verildi, açılar verildi, kenar verildi ve alanı istiyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda yine bir açı sorusu. Burada eşlik de var, benzerlik de var arkadaşlar. Aslında bu dört soruyla biz yine bir üçgen tekrarı yapmış olacağız arkadaşlarım. Size bu arada bir müjdeli haberim var. Üçgenlerle ilgili yine ne yapacağız? Genel bir tekrar yapacağız arkadaşlar. Bu da en kısa zamanda ee, videolarımızda olacak. Bunu da size söylemiş olayım arkadaşlar. Yani nasıl olacak? Böyle videomuz kaç saat sürer bilmiyorum ama bir başlayacağız üçgende açıdan, hatta doğruda açıdan. Bütün konuların hepsini bir videoda anlatıp genel bir tekrar yapacağız ve bu tekrarımızda herkes eksiğini görecek arkadaşlar. Aynısını dörtgenler için de yapacağım. Hatta aynısını çember için de yapacağım. Analitik için de yapacağım sevgili arkadaşlar. Beni takip edin yeterli. Şimdi gelelim birinci sorumuza sevgili arkadaşlarım. B D'ye K dersek, şuraya K dersek E C'miz iki K, yani burası iki K olacak arkadaşlar. Daha sonra elli verilmiş, yirmi beş verilmiş. Senden nere istiyor bu adam? X'i istiyor. Şimdi on açıları da verdiğimiz için artık soruyla arkadaşlar irtibat kurabiliriz. Şimdi bu soruda yapmamız gereken şey, şimdi elli ile yirmi beş burada çok e, ne derler cezbedici duruyor. Çünkü biri birinin iki katıysa burada bir şeyler var. Bu elli ile yirmi beş arasında bir şey var yani. O zaman diyorsun ki sen, hocam ben buradan bir doğru uzattım bak. Bu doğruyu uzattım. A'dan da bu doğruyu öyle bir keseceğim ki kestiğim açı yirmi beş olacak.
Yani biz oradan yirmi beş derecelik bir açı aldık arkadaşlar. Hocam o yirmi beşi biz kafamıza göre alabilir miyiz? İstersen otuz derecelik al. O zaman ne olur? Biraz daha şu tarafa doğru gelir. Ama senin otuzun bir işe yaramaz. otuz beş de bir işe yaramaz. Ama yirmi beşi niye aldım biliyor musun güzel kardeşim? Bak burada yirmi beş var ya. Burada da yirmi beş olursa ne olur? İkiz kenar üçgen olur ve şunlar birbirine eşit gelir. Yani tamamen yirmi beş yirmi beş almamızın sebebi bu arkadaşlar. O yirmi beş alınca ne oluyor biliyor musun? Bak burası elli ya. Buranın da yirmi beş olması gerekiyor. Neden? Çünkü iki iç bir dış olacak. Bu yirmi beş ile bu yirmi beşi topladık. elli geldi. Şurada bir ikiz kenarımız geldi bak. Şöyle yuvarlak koyalım buna. Peki daha sonra ne yapacağız? Diyeceksin ki hocam şuraya biz T dersek. Peki ikizkenar üçgende A D dediğim çizgi bizim neyimizdi? Dikimiz, aynı zamanda açıortayımız, aynı zamanda kenarortayımız, yani dakimiz ikizkenar üçgende. Daki'yi görünce Cem Hoca duramıyordu, yazıyordu arkadaşlar. Böyle yazma terimlerim çok meşhurdur benim. Çünkü göz görmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani beyin tabii ki orada tekrar ediyor daki şu ama yine de daki orada yazılı bir şekilde görünce göze çarpması gerekiyor. Siz de alışkanlık haline getirin. Peki gelelim. Daki'den dolayı burası iki K artı T ise o zaman burası da iki K artı T. K'sı buradaysa buraya K artı T kaldı güzel kardeşim. O zaman burası da K artı T. Çünkü yirmi beş yirmi beş ikiz kenar. Burada uyanık ol bak. Niye biliyor musun? Şu ne? K artı T. Bu ne? Bu da K artı T. İkiz kenar geldi ve tepe açısı kaçmış abicim? elli. elli ise geriye kaldı yüz otuz. altmış beş buraya kaldı. altmış beş buraya kaldı. Hocam o yukarıdaki altmış beşi hiç yazmasaydınız sonucu buluruk. Olsun. Onu da görelim. doksan var, altmış beş var. Topla yüz elli beş. Buraya ne kaldı? yirmi beş kaldı. Cevabımız arkadaşlar yirmi beş geldi. İkinci sorumuza bakalım. Şimdi ikinci sorumuzda ise sevgili arkadaşlar on beşi sen koy demişim. Yani sağ tarafları da oku, alışkanlık haline getir. B A D açısı arkadaşlar on beş derece. Okey. D E C açısı kırk beş derece. Bu da okey. E C'miz dört. E D'miz B D'ye eşit. Yani şu şuna eşitmiş arkadaşlar. Şimdi bizden de A D'yi istiyor. Yani dik üçgenin hipotenüsünü istiyorum arkadaşlar sizden. Burası tamamen bitti. Hatta burayı silelim.
Neden siliyorum? Sağ taraflara ihtiyacım olabilir. İşlem yaparız. Ve soruya soruyorduk. Soru benden ne istiyorsun kardeşim sen? Evet. Soruyu aldık karşımıza. Sohbetimizi ediyoruz. Şimdi burası on beş mi? Burası doksan mı? Evet. Buraya kaç kaldı? yetmiş beş. Hocam neden? Çünkü iç açılar toplamı yüz seksen. Hemen kırk beşi gördün. Dış açı yetmiş beş. iki iç bir dış. Burası o zaman otuz olması gerekiyor dedin. Ve daha sonra şuradan bir tane dik çektim. Şimdi bazı arkadaşlarımız, öğrencilerimiz hocam oradan dik çekeceğinizi nasıl anladınız? Kardeş bak burada dört var. Değil mi? Burada otuz var. E ben o diki oradan çekmeyeyim de nereden çekeyim değil mi? Çünkü burası dört ya. otuzun karşısı ne olacak o zaman? iki olacak ki doksanın karşısı dört olsun. Peki o ikiyi çekince hocam şurası da on beş, burası da iki kök üçtür. Doğru ama bize bir şey getirisi yok onun. Çünkü neden? Eşit kenarımızı darmaduman etti. Çünkü oradaki indiği yerden itibaren sağa doğru iki kök üç ise sol tarafı bilmiyoruz. Onun için o iki kök üç işime yaramıyor. Geri sildim ama o iki yarayacak. Peki arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle açık renk seçelim. Ve burada şurada bir ikiz kenarımız vardı değil mi bizim başta? Yani şunlar eşitti. Soru söylemişti. Ben şunu birleştirdim güzel kardeşim. Birleştirince ikiz kenar üçgenin eşit kenarına inen yükseklik iki verildi. Yani biz bulduk onu. O zaman bu eşit kenara inen de ikidir. Bunu ispatlarda olsun, konularda olsun arkadaşlar her tarafta bas bas bağırdık ve ispatını bile yaptım. Ee, tekrar etmek isteyen arkadaşım oradaki e, playlist'e bakabilir. İspatlar bölümünde eşitlikler neden eşit orada anlattım arkadaşlar. Şimdi bu ikiyi gördün değil mi? Soru bitti artık. Cevap sekiz. Neden? Çünkü on beş, yetmiş beş, doksan üçgeninde H'a dört H vardı. H'ımız iki ise ona inen hipotenüsümüz ise sekiz olacak, dört katı. Bunun da ispatını yapmıştım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Geldik üçüncü sorumuza. Evet, üçüncü sorumuz gelsin bakalım. Yan taraftaki verilenleri bir okuyalım. A B'si iki K güzel. A C'si K güzel. B A C doksan okey soru verdi. A D C kırk beş o da tamam. B C'miz yani B D'miz burası D arkadaşlar. dört bizden alan A B C'yi istiyor. Sildim burayı. Sildim burayı arkadaşlarım. Peki şimdi Burada neler yapacağız? Buradan bir tane dik indirdim. Dik indirince burası kırk beş ise burası da kırk beş oldu. Ben şuraya alfa dedim. Şuraya da beta dedim. Alfa artı beta doksan. Burası doksan ise demek ki burası da alfa oldu. Burası da beta oldu. Alfa artı beta doksandan dolayı. Sonra devam ediyorum. Diyorum ki bak şu soldaki üçgene bir bak. Alfa beta doksan. Buraya bak alfa beta doksan. Bunlar benzer. Hatta benzerlik oranı bire iki. doksan burada K'yı görüyor. doksan burada iki K'yı görüyor. O zaman benzerliğimize devam edelim. Hatta bunları bir silelim arkadaşlar. Benzerlikleri gördük artık. Sonra diyorum ki burada şurası betaydı. Beta'nın karşısında K varsa hatta şöyle yapalım daha güzel olur. Buraya K diyelim. Beta'nın karşısında burada K artı dört varsa burada beta'nın karşısında K, hatta K'ları da yazmayalım çünkü burada K'lar var, karıştırmayalım arkadaşlar. Buraya M diyelim. Beta'nın karşısında burada M artı dört ise burada beta'nın karşısında M artı dört bölü iki gelecek. Peki sevgili arkadaşlarım, çünkü oran bire iki idi. kırk beş kırk beş doksan üçgeninden M artı dört bölü iki kime eşittir? M'ye eşit değil mi? Evet. M'miz kaç geldi? dört geldi. M'miz dört ise buraya dört yazdım. dört artı dört sekiz bölü ikiden burası yine dört geldi. dördün karesi, öklit yapıyoruz. dördün karesi burası dört. O zaman diyorsun ki, diyorsun ki güzel kardeşim, dördün karesi on altı, sekiz çarpı iki. Çünkü diklik nereye kadar? Şuraya kadar. Hepsi olacak çünkü. dördün karesi on altı, sekiz çarpı şuna da t diyelim arkadaşlar. T buradan iki geldi. iki ise bizden istediği alan tabanı kaçtı? on geldi. Yükseklik kaç? dört bölü iki diyorsun. Cevabımız da yirmi geliyor. Yani burada ne var? Benzerlik var. Öklit var. Özel üçgen var arkadaşlar. Gelelim son sorumuza ve son sorumuzda bakalım ne yapacağız. Yine bir açı sorusu. Ee, şimdi A B'si A C'ye eşitmiş arkadaşlar. A D de B D'ye eşitmiş. Güzel, hoş. Orada yüz altmışı gördün. Hemen geriye kaldı yirmi, on. on dedin abicim buna. yüz altmışı gördün, yetmişi gördün, eşitlikleri gördün. X'i istiyorsun, sil burayı. Burayla işin yok artık. Burayı okudun ve verilmeyen şeyleri üstüne yazdın. Gelelim buradan sonra neler yapacağız. Şimdi bir kere bazı arkadaşlarımız, öğrencilerimiz, bunu ben kurumda arkadaşlara sorduğumda da şöyle yapıyor. Bakın yapılmayacak şeyleri yapıyoruz şu anda. Bunu birleştirdin.
Hocam tepe açısı seksen, elli, elli. O zaman buraya kırk dedin. Burası elli, burası elli eksi x dedin. Daha sonra arkadaşlar isterseniz siz devam edebilirsiniz ki devam edin. Yanlışı görün. Yanlış da değil aslında. Yani buradan çıkamayacağını görün. Burası yüz on eksi x dersin. Burası doksan artı x dersin. Hepsini toplarsan üç yüz altmış gelir. üç yüz altmış eşittir üç yüz altmış olacak yani. Ve burada sen ne yapıyorsun? Böyle bir sorunun doğruluğunu ispatlamış olduk biz. Yani yazan kişi evet güzel bir şekilde soru yazmış diyorsun sen burada. Ve bunu geri siliyorsun. Yani soru çıkacak. Soru hatalı değil. Buraya onu geri yazdım arkadaşlar. Şimdi burada başka şeyler düşüneceğiz. Diyeceğiz ki biz A B'yi A C'ye ne verdik? Eşit verdik. O zaman orada yüz altmış on on üçgenimiz yani ikizkenar üçgeni al kardeşim oradan hop şuraya koy. Yapabilir miyiz? Alasını yaparız arkadaşlar. Neden? Çünkü bu adamın kenarı ona eşitse o üçgen gelir abi buraya konar. Çünkü onun da kapladığı bir kenar var. Onun da kapladığı bir kenar var. İkisi de birbirine eşitse ister gel dışarıdan koy. Şöyle. Şöyle. İstersen içeriden koy. Ama dışarıdan koyarsan soruyu ilerletemezsin. Bazı sorularda dışarıdan da koyacağız. Ama burada içe koymamızın sebebi şu. Burası da on değil mi? Evet. Burası da on değil mi? Evet. O zaman bir kere x ondan büyük. Sonra diyorsun ki hocam ya şurası yetmiş değil miydi? onu oradaysa altmış geldi. Evet. Peki hocam burada bir ikizkenarlık var. Neden? Çünkü biz bu üçgenin eşit kenarlarını götürdük buraya. Hemen orada bir heyecanlandı. Neden? Çünkü tepe açısı altmış olan bir ikizkenar. Kimdir o? Eşkenar üçgendir güzel kardeşim. Koy altmışları. Bak keyfine. Bunlar da eşit oldu. Hemen şöyle yapıyorsun. Hocam şurası da yüz altmış değil miydi? Çünkü burası yüz altmış, burası da yüz altmış. Topla iki yüz yirmi. Kaç kaldı? yüz kırk kaldı. E, orada bir ikizkenar geldi. yüz kırk ise geriye kaldı kırk. Burası yirmi. Burası yirmi. Ve x'imiz ne çıktı arkadaşlar? Hepimize hayırlı olsun. otuz geldi. Evet, düşündüren sorular ve çözülmesi gereken sorularda arkadaşlar bir günün daha sonuna, bir videonun sonuna daha gelmiş olduk. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Beni desteklemenizi istiyorum. Çünkü devamı gelecek bunların. Ee, ve kendinize iyi bakın.